Hello everyone. Today we introduce you to DeFi Hub. DeFi Hub was founded by O K DeFi, and it is registered under U K law. DeFi Hub can help you achieve stable expected returns because we diversify at the same time, such as investing in cryptocurrencies in emerging markets, including I C O and I P O, et cetera, as well as investing in decentralized application platforms such as N F T, peer-to-peer, Internet of Things, social networks, games, et cetera. DeFi Hub can be accessed by anyone with an internet connection. With DeFi Hub, the markets are always open, and there are no centralized authorities who can block payments or deny you access to anything. Services that were previously slow and at risk of human error are automatic and safer now that they're handled by code. If you want to be financially free, start investing with us now. So what are you waiting for? Invest with or come aboard with our business plan. If you want to know more about our company or our profile, then visit our website. Link is given in the video.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir U S D T mining sitesi olan Defi U S D T sitesini tanıtacağım. Öncelikle açıklama kısmına bıraktığım kayıt linkini tıklayarak direkt olarak bu kayıt ekranına ulaşabilirsiniz. Kayıt açarken öncelikle ülkenin telefon kodunu girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Buraya Türkiye diye arattığınızda doksanı seçiyorsunuz. Daha sonra telefon numaramızı giriyoruz. Onun altına giriş yaparken kullanacağımız şifreyi giriyoruz arkadaşlar. Onun altındaki withdrawal password ise para çekerken kullanacağımız şifre. Invite kod zaten linkime tıkladığınız için dolu olarak gelecek. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. WhatsApp ve Telegram kısımlarını geçebilirsiniz. Sign up butonuna tıklayarak kayıt açabilirsiniz hızlı bir şekilde. Siteye ilk giriş yaptığımızda bizi bir bildirim karşılıyor arkadaşlar. Bu bildirim önemli çünkü site içerisindeki tüm detaylar bu bildirimde yer alıyor. Bakın Telegram kanallarının linkini koymuşlar. White paper'ların linki var. Müşteri hizmetlerinin hem Telegram hem WhatsApp linkleri mevcut arkadaşlar. Sitenin günlük kazancı da yazılmış buraya. Bakın on U S D T minimum atılıyor ve beş bin U S D T'ye kadar günlük yüzde üç kazancınız var. Bu yüzde altıya kadar çıkıyor ancak bizi ilgilendiren kısım yüzde üçlük kısım. Referans kazançları da üç level derinliği var arkadaşlar ve toplamda yüzde on yedilik bir referans kazancı var. Sisteme hızlı bir şekilde yatırım yapıp kazançları görelim arkadaşlar. Çekim nasıl yapılır, yatırım nasıl yapılır, bunları görelim. Bakın ortadaki mavi butona tıklıyorum ve Recharge butonuna tıklıyorum. Gönderimi Binance'dan yapacağım arkadaşlar. Siz istediğiniz borsadan gönderimi yapabilirsiniz. Copy link butonuna tıklayarak adresi kopyaladım ve Binance'e geçiyorum arkadaşlar. Binance'e geçtikten sonra listeden U S D T'yi bulup çekmeye tıklıyorum. Adres kısmına kopyaladığım adresi yapıştırdım.
Ağ olarak Tron T R C yirmi seçiyorum. Miktara da on yazdım arkadaşlar. Ağ ücreti alacak benden. Siteye dokuz dolar geçmiş olacak bu şekilde. Çekmeye tıkladım. Devam diyorum. Bu kodları girdikten sonra video devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on dolarlık gönderimim Binance hesabımdan çıktı. Siteye dokuz dolar olarak geçti arkadaşlar. Şimdi geliyorum. Daha sonra Recharge Complete butonuna basıyoruz arkadaşlar bir kere ve başarılı olarak yazıyor ekranda bakın. Hemen aşağıya indiğinizde e, yatırımınızı görebiliyorsunuz. Bakın çok hızlı bir şekilde buraya geçti yatırımım. Ana sayfaya tekrar geri dönebilirim. E, şimdi sizlerle beraber hızlı bir şekilde çekim de yapalım arkadaşlar. Bakın yine butonu tıkladım. Withdraw'a basıyorum. Çekim yapmak için öncelikle bakın alttaki mavi butona tıklamamız gerekiyor arkadaşlar. Buna bir kere tıkladıktan sonra üçüncü confirm butonuna bir kere basıyoruz arkadaşlar. Daha sonra tekrar geri geliyoruz ve bakın günlük çekim limitimiz sıfır nokta yirmi yedi olarak gözüküyor. E şimdi bunu hızlı bir şekilde borsa hesabımıza alalım. Binance'den U S D T adresimi yapıştıracağım arkadaşlar buraya. Evet, Binance U S D T adresimi yapıştırdım ve kayıt açarken oluşturduğum çekim şifremi de giriyorum. Transferi tıklıyorum arkadaşlar. Bakın başarılı dedi. Burada çekimimizi de görebiliriz arkadaşlar. E, bu hesabıma geçene kadar ben de sizlere takım kazancından bahsetmek istiyorum. Bakın share kısmında sizin linkiniz bulunuyor. Bu linki kopyalayıp sosyal medya hesaplarınızda paylaştığınızda birinci seviye üyenizden yüzde yedi, ikinci seviye üyenizden yüzde sekiz, üçüncü seviye üyenizden ise yüzde iki kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yatırımsız olarak bu şekilde para kazanabiliyorsunuz. Yine takım ekranını görmek için de bakın soldaki menüden Team'e tıklıyorsunuz. Burada sizin üyelerinizi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Uzun vadeli olabileceğini düşündüğüm sitelerden bir tanesi bu. Site içerisinde herhangi bir sorun yaşarsanız bakın sağda yukarıda Telegram müşteri hizmetlerinin butonu var. Direkt olarak mesaj atıp sorunuzu çözebiliyorsunuz. Yine WhatsApp servislerini de buraya koymuşlar arkadaşlar. Yine mesaj atıp sorunuzu çözebiliyorsunuz. White paper'ları için bir buton açmışlar. Buna da tıklayıp white paper'larını inceleyelim. Bakın on altı sayfalık DeFi Hub adına bir white paper'ları var arkadaşlar. Bunu merak edenler inceleyebilir, yatırım yapacak olanlar. Sistem gayet güzel tasarlanmış. E, T R X sitelerinden farklı arkadaşlar. Bir U S D T mining sitesi ve yazılımı tasarımı T R X sitelerinden bayağı bir farklı. E, sitenin günlük kazancı yüzde üç arkadaşlar. Bakın burada V I P level'ları var. Yatırdığımız miktara göre şu anda ben V I P birim, dokuz dolarlık yatırım burada gözüküyor. Bakın beş dolar ve beş bin dolar arası yatırımlara günlük yüzde üç çekim hakkı veriyor. E, ayrıca arkadaşlar bakın buraya, e, konumlarını ve, e, sertifikalarını da koymuşlar. Yine merak edenler bunları inceleyebilir. E, yatırım yapacağım sitelerde bunlar da kriterlerden bir tanesiydi. Şimdi Binance hesabımıza bakalım. Paramız hesabımıza geçmiş mi arkadaşlar? Binance'e geliyorum. Buradan geri geliyorum. İşlem geçmişine geliyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar saat sekiz otuz birde sıfır nokta yirmi yedi dolarlık ödemem yapılmış. Sitenin ödemelerini yaptığını bu şekilde görmüş olduk. Herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Site içerisinde anlamadığınız şeyler varsa zaten bildirimde yazıyor arkadaşlar. Bir kere sayfayı yenilediğinizde çıkıyor. Burada tüm bilgilere ulaşabilirsiniz. Yine anlamadığınız şeyler varsa yorumlarda belirtin. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Hepinize şimdiden bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki kazanç sitemizde görüşmek üzere.